Bak vidalama ne kadar, atacağım vida ne kadar Allah aşkına. Vidalama otuz santim, vida kırk santim. Birazdan atıyor mu atmıyor mu deneyeceğim. Ama vidalamanın yanında ne veriyorum o garip. iki yüz amper kaynak makinesi artı üç modlu kırıcı delici deneyeceğim şimdi. Artı devir ayarlı taşlamamız artı zaten vidalamayı söyledik, çelik mandrenli darbeli vidalamamız ve dört yüz elli Newton metre torklu torklu somon sıkma. Yanında onlarca uç takımı, kutusu, ikili şarj cihazı, Türkçe kullanma kılavuzu, kargosu, K D V'si her şey dahil. Bu beş makine dokuz bin dokuz yüz elli T L. Dediğim gibi düşünsene, faturasını alıyorsun, K D V'sini de şirketinde ya da şahsi olarak kullanabiliyorsun. dokuz bin dokuz yüz elli T L. Gelip görmek istersen İstanbul Sancaktepe'deki Hanırdavat'a gelip buradan deneyerek de görebilirsin. Az önce içeride denemelerimi yaparken müşterim dedi ki Recep, bu üç milim profil eğer kaynak makinen erittiğinde bunu deliyorsa bu iyi bir kaynak makinesidir. Biz de deneyelim. İlk düz bir çizgi de çizeceğim, sonra deleceğim. Bak bu kaynaktan yana sorun yok. Şimdi delmeyi deneyeceğim. Hemen deldi bak, hemen deldi. Ve bu kaynak, şu, bu profil de üç milimlik bir profil ve sadece desem ki bu makina sadece iki yüz amper kaynak makinesi dokuz bin dokuz yüz elli T L deseydim alacaktınız. Ben yanında dörtlü makine seti ve üç tane de batarya gönderiyorum. Her bir batarya orijinal dört amper değerinde ve on C kalitesinde iki yıl boyunca gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Az önce şöyle, az önce kaynak yaptığım yeri tabii ki de göstereceğim. Şöyle göstereyim. Kaynağın kalitesini gördünüz ve bunu üç yirmi beşlik elektrotla yaptım. Bir de taşlama taşımızla burayı temizlemeye deneyelim.